10 dakika sürmez. Şuraya tutar mısın abi? Sinancığım oraya şuraya. Dip tarafa Sinan. Tamam. Tamam abi. Ya Allah ya Bismillah.
Bolu'da cami tuvaletlerinin temizliğini zaman zaman Bolu Belediyesi cami imamları ve gönüllü vatandaşlar yapıyor. Bolu şehir merkezinin biraz uzağında kalan cami tuvaletlerinde göze çarpan kirlilik vatandaşlar tarafından tepkiye neden oldu. Mahmut Alan ve Sinan Çetin cami tuvaletlerindeki kirliliğe dikkat çekmek için farkındalık olması hedefiyle temizlik malzemelerini kaptıkları gibi kirli olan tuvaletlerde soluğu aldı. İki arkadaş fırça, paspas ve yüzey temizleyici yardımıyla kirli halde bulunan birkaç caminin temizliğini yaptı. Şehir merkezinde temiz olan cami tuvaletlerini de gezmeyi ihmal etmeyen iki arkadaş mahallenin muhtarlarını arayarak tebrik etti.
Bakın temizlik yaparken yani o kadar çok uzun süre dokunulmamış ki örümcek ağları var. Bakın şuna bak. Örümcek ağlarına bak. Örümcek ağları var. Abi gıcır gıcır. Şuna bak. Tertemiz abi, gıcır gıcır. Bak adam buraya koymuş temizlik malzemesini. Adam bak gördün mü? Ben burayı az çok biliyorum. Burayı muhtarın kendisi temizliyor. Bazen de gelen cemaat temizliyor. Bazen de hoca temizliyor. Sedat Hoca. Selam olsun.
Arkadaşıyla birlikte tuvaletleri temizleyen Mahmut Alan, merkezden biraz uzaktaki camilere gittiğimizde genelde cami tuvaletlerinin pis olduğunu görüyoruz. Şehir merkezinde çok yok. Üst tarafta namaz kılıyoruz ama alt taraf pis. Vatandaşımız bu konudan şikayetçi ama yine bu konu vatandaşımızın sorumluluğunda dedi.
Bu camilere gittiğimizde maalesef genelde cami tuvaletlerinin merkezde değil ama hani merkezde çok fazla yok. Ama merkezden birazcık uzaklaştığımızda hemen köy, özellikle köy camileri veya daha yeni mahalle olmuş camilerin baktığımızda tuvaletleri gerçekten çok pis. Şimdi üst tarafta namaz kılıyoruz ama alt taraf pis. Vatandaşımız bu konudan şikayetçi ama yine bu vatandaşımızın bence ilk başta sorumluluğunda, daha sonra hocalarımızın sorumluluğunda. Buraya gelen cemaat ya bir 15 dakika erken gelse, bakın ben arabamda fırça, çekpas ve yüzey temizleyiciyle geziyorum. Hani fırsat buldukça, her zaman değil ama fırsat buldukça yapıyorum bunu. 15-20 dakika paçalarımızı sıvayıp hemen burayı temizliyoruz. Daha temiz oluyor. Bir de bu işte hocalarımıza her cuma para istetiyorlar. Vatandaşımızın bu da tepkisini çekiyor. Ya bu para toplanma işine ben karşıyım ama Madem toplanıyor, bence her ay bir defa caminin kendisi için para toplanılmalı. Ben burada Diyanet'i göreve davet ediyorum. Örnek olması için de bütün cami hocalarımıza ve cemaate diyorum ki arkadaşlar yani bunun görevliye ihtiyacı yok. Yani diyorlar ki bazıları diyor ki mesela işte hocamız namaz kıldırıyor, temiz olması lazım. Tamam da yani bu adam 7/24 namaz kıldırmıyor ki. 5 vakit kıldırıyor. Yani bir boşlukta burası hocamız tarafından da temizlenebilir ama cemaat tarafından temizlenebilir. Yani ben cemaatin temizlemesi taraftarıyım. Ama baktık cemaat temizlemiyorsa bunu hocamız temizleyip kendilerine namazdan önce vaazda söyleyebilir. Yani burası arkadaşlar temiz olsun. Bakın burayı siz kullanıyorsunuz diye bunu cemaate deklare edebilir diye düşünüyorum.